Neyse, sus, sus, bak duyacaklar.
Ne bu ama ne bu önlemler falan ama.
Ya bilip bilmeden konuşma. Ben sana anlatacağım ya. Yeter ya teyze ya. Bir sus.
Ay tamam ama yani.
Biliyorum çok para olduğunu ama bugün lazım, yarın çok geç. Bilemiyorum. Bu zor zamanda yanımızda olmazsanız sizinle çalışmaya devam edemeyiz. Tamam. Abdullah Bey, merhaba.
Merhaba Özgür, nasılsın?
İyi değil.
Hayırdır?
Yasemin Hanım'ı kaçırdılar Abdullah Bey.
Deme. Vah vah, adamdaki talihe bak. Çok geçmiş olsun. Var mı yapabileceğim bir şey?
Aslında var. Adamların istediği parayı toparlamaya çalışıyoruz. Ben uğraştım ayarlamak için ama birkaç milyon eksiğimiz var hala.
Ne kadar eksik?
Vallahi 4 milyon dolar daha lazım.
4 mü? Bir şey değilmiş. Tamam, akşam olmadan elinizde olur.
Tamamdır, güzel haber. Ben Timur'la beraberim. Gelişme olursa haberleşiriz.
Tabii tabii, haberleşiriz.
Fidye de isterler şimdi.
Muhtemelen.
Ay kim bilir kaç para isterler.
Teyze bak, baştan uyarayım. Ben bunu bir tek sana anlattım. Sen de başka kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Hele mahalleliye hiç söylemeyeceksin. Anlaşıldı değil mi?
Aşk olsun Nevin. Sen de beni iyice boşboğaz belledin kızım. Ben senin şimdiye kadar neyini söyledim? Bunca telaş arasında canını da sıkmak istemiyorum ama. Ferda aradı.
Teyze sen bunu bana niye başta söylemedin? Niye şimdi söylüyorsun?
Ya dur bir kızım, sakin ol.
Ne sakini teyze ya? Ne istiyormuş, ne söyledi?
Görüş günüymüş, gel bir konuşalım dedi. Yüz yüze söyleyecek herhalde.
Ben de geleceğim.
Delirme durduk yere. Otur oturduğun yerde kızım. Ben gider anlarım derdi neymiş. Ondan sonra bakarız.
Anne, buna su doldurabilir miyim?
Hayır kızım, evdeyiz.
Ama çok sıkıldım.
Ne yapayım kızım? Git odanda sıkıl. Devamlı seni eğlendiremem değil mi?
Nevin, niye sinirini çocuktan çıkarıyorsun kızım? Yapma böyle. Bir sakin ol.
Bu işimi görür herhalde, değil mi?
Yani kısa sürede onu bulabildim. Daha kuvvetleri var tabii. Onu bir aktif hale getireceğim bir saniye.
Bu arada sinyalden bir şey çıkmadı. Hastanelerden de. Şimdilik akıllıca davranıyorlar.
Bir hata yapacaklar. Hep yaparlar.
Tamamdır. Aranı 200 metreden fazla açmadığın sürece sinyal zayıflamaz. Çantanın içine atman yeterli. Telefondan rahatça takip edilebilecek.
Tamam, ben zaten adamları takip ediyor olacağım. Yani bu tarz aletlere çok güvenemedim hiçbir zaman.
Eski modasın sen evlat.
Eskinin modası geçmez, sen kendine baksana. Peki iletişimi nasıl kuracağız?
Bununla. Kulağında olması yeterli. Telefonunu ver istiyorsan onu da halledeyim.
Aklın nerede senin?
Ne bileyim ya.
Kafanı ne kurcalıyorsa anlat bakalım.
İçime sinmeyen şeyler var.
Adem sen de izinlisin. Yasemin'i ben korurum bugün.
Ben çocukları ayarlayayım hemen. Bir araç sizi geriden takip etsin.
Lüzum yok Bekir. Bir gün olsun peşimizde ordu olmadan gezmek istiyoruz. Değil mi? Adamlar arabadan çıkıp bize doğru yürümeye başlayınca ben hemen arabanın kapılarını kilitledim. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Sanki Yasemin'in kapısının kilidi tutmadı.
Bu kaçırılma durumu. Oyun mu oynuyor? Başı gerçekten dertte mi bilmiyorum. Ya bu ailede çözmemiz gereken çok şey var. Ve biz daha en basit sorulardayız.
Hepsinin cevaplarını bulacağız evlat. Sabır. Hele şu operasyonu sağ salim atlatalım da. Sen kadını kurtar, evine teslim et. Timur'un sağ kolu ol.
Tamam.
Benim şu ölüm planımı konuşsak mı artık?
Ya sen kafanı yorma. Ben onların hepsini halletmişim. Kocan şimdi parayı göndersin. Sonra seni koftiden öldüreceğiz. Mezarını kazacağız. Bir ceset getirip onun içine koyacağız. Kocan bütün o görüntüleri gördükten sonra artık sıkıysa inanmasın.
Cesedi nereden bulacaksınız?
Bulduk bile.
Kimseye zarar vermediniz değil mi?
Ya sen kocanın harbiden öldüğüne inanmasını istiyor musun?
Ne istiyorum?
E tamam o zaman işime karışma ya. De haydi gidelim şu işi halledelim gelelim.
Keşke daha önce söyleseydim bu meseleyi abi.
Hangi mesele ulan?
Ceset lazımmış ya abi.
He lazım.
Ben hallederdim abi.
Nasıl halledecek?
Ya bu kimsesizler mezarlığında bizim bekçi Mahmut var. Koyardık cebine 3-5 kuruş bir şey. Hallederdi gerisini.
Ya ne diyorsun Ahmet? Ya bu süper bir fikirdir ya. Helal olsun sana.
Ne sandın abi?
Ama benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş abi?
Zamanı gelince öğrenirsin.
Telefon hazır.
Eyvallah.
Ayhan zaten kulağında olacak. Ama yalnızca ses değiliz biliyorsun. Kalabalığız. Bir sorun olduğunda ekip müdahaleye hazır. En ufak bir aksilikte yanındayız.
Buldunuz mu?
Daha değil. Ama yakında. Yardım eder misin?
Gel.
Sana çıkıştığım için özür dilerim.
Açtı mı?
Babaların canı öyle kolay kolay acımaz.
Olsun gene de ben üfleyeyim de.
Sen daha 3 yaşındaydın. Bir gece acayip hastalandım.
Çok korktuk annenle. Kaptık seni hastaneye gittik hemen. Ama sen de bir inat, bir inat. Ne doktorlara müsaade ediyorsun muayene etsinler diye, ne de hastanede kalmak istiyorsun. Bazen düşünüyorum acaba bu inat huyunu kimden aldın diye. Ne zaman seni kucağımdan alsalar, ne zaman yanlışlıkla elini bıraksam ağlamaya başlardın.
Nasıl sakinleştirdiniz beni peki?
Ben sakinleştirdim. Hemen yanına yattım yatakta. Doktora dedim ki ilk önce bana yapın ne yapacaksınız. Sen de oyun zannettin, müsaade ettin. Bütün gece ben yanında yattım yatakta. Annen başımızda. Hastanede kaldık.
Çok salakmışım.
Eskiden en güvendiğin kişi bendim. En güvende hissettiğin yerde yanımdı.
Hatırlıyorum. Bir zamanlar en güvendiğim insan sendin baba.
Şimdi